Türkiye İşçi Partisi, İstanbul Milletvekili Ahmet Şık, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya, Sezgin Baran Korkmaz'ı hatırlatarak, sen sadece hamaset yaparsın. Sen hapiste çürüyeceksin. Mafya ile iş tutan, rüşvet alıp veren birisi olduğun için sen yargılanacaksın. Sen orada oturamayacaksın. Son kez oturuyorsun, bunu herkes biliyor. Mesajı aldım diye açıklama yapıyorsun. Kim verdi sana mesajı? Anlat bakalım. Senin reisin senden değil de neden validen bilgi alıyor, dedi. Komisyon salonunda tansiyon yükseldi. Bakan Soylu, Şık'a satılık adam, seni parasını veren satın alıyor dedi. AKP'li milletvekilleri Ahmet Şık'a doğru yürüdü. Şık, bütün gücünüzü kalabalık olmaktan alın diye tepki gösterdi. CHP Genel Başkan Başdanışmanı ve İzmir Milletvekili Tuncay Özkan, komisyon toplantısında yaşananlar ile ilgili. Meclis tarihinde ilk kez Süleyman Soylu, muhalefet milletvekillerinin sorularına cevap veremeyince küfredip Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan kaçtı. Soylu, sorulardan ve yargıdan kaçamayacak meclis çatısı altında sorularımızı sormaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Özkan ayrıca Soylu'nun bazı CHP'li belediyelerle ilgili öne sürdüğü iddiaya da, Soylu, belediyelerimize attığın çamur ve küfrünün pisliğinde boğulacaksın. Arkandaki bürokratlardan da utanmadan yalanlar söylemeye devam ediyorsun. Yargılanacaksın. Kaçamayacaksın. Sözleriyle tepki gösterdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, komisyonda, Mersin Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Adana Seyhan Belediyesi, İstanbul Ataşehir Belediyesi'nin terör örgütlerine neler yaptıklarını haftaya basın toplantısıyla açıklayacağım demişti.